Evet, e, pançomuzun önlerini, kol kısımlarını her ikisini de bitirdik. dört parça ördük. Şimdi beşinci parçamızdayız. beşinci parçayı birlikte öreceğiz. beşinci parçamız şu arka kısım, fıstıklı kısım. Burayı bugün detaylı şekilde anlatacağım inşallah. Ben yetmiş iki ilmek başladım. yetmiş iki ilmeği iki dört sıra haroşa olarak ördüm. Şimdi modelimizi uygulayacağız. Evet, modelimizi hemen kuralım. Kurduktan sonra detaylı şekilde anlatıp göstereceğim inşallah. Bismillah. Şu kenar bant kısmını çalışıyoruz. Şimdi e, kol kısmını çalışırken bir düz bir ters örmüştük. Burada ise bu bükmemizi ve bir tersimizi koyacağız. Bismillah. Bir ters, iki ilmeği şişimden çıkartıyorum. Tekrar sol şişimi alıyorum. Üçüncü ilmeği düz olarak örüyorum. bir, iki, üç. dört ilmeğimizi ördük, bükmemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şu aradaki boşluk on beş ilmek. Şimdi şu kökü açacağız. Bir ilmeği bırakıyorum. İkinci ilmeği sağ alıyorum ve örmüyorum. Boş olarak alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Yine aynı şekilde bu ilmeği bırakıyorum. Diğer ilmeği ters olarak örüyorum. Bunu boş olarak aldım, örmüyorum. Aradaki ilmek sayımız şu boşluk sayısı yirmi altı ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı. yirmi altı tane ilmek ördük araya. Yine aynı şekilde bu ikinci kökümüzü açacağız. Şu kök bir tane bırakıyorum. Bu ilmeğimizi örmüyoruz. Yine aynı şekilde ikinci ilmeğimizi de ters ördüm, boşaldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş tane ters ilmek ördüm. Yine buradan bükmemizi yapıyoruz. Bir ters ilmeğimiz var. Arkada ise herhangi bir işlem yapmıyoruz. Bu kenar ilmeğimiz, dikiş ilmeğimiz olacak bu. bir, iki, üç tane. Kalan bu on beş ilmeği bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane ilmeğimiz var. Bu on beş ilmeği önde ters, arkada düz olarak örüyoruz. Bu örmeden aldığımız ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Ters olarak ördük. Arada iki tane düzümüz var. Yine boş olarak ördüğümüzü ters olarak örüyoruz. Arada yirmi altı tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı tane arada düz ördük. Bu boş olarak ördüğümüz o düz ilmeğimizi şimdi arkada ters olarak örüyoruz. Ters olarak ördüm. Arada tekrar iki düzüm var.
Yine ters olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. bir, iki, üç tane ters ilmek, bir tane de kenar ilmeğimiz var. Ben oynatma listesi hazırladım. Fıstıklı Panço diye ismini koydum. Ee, oradan detaylı olarak kanala girip e, hep videolarımın tamamını orada bulabilirsiniz. Tekrar ikinci sıradayım ve yine aynı şekilde düz sıramızda, ön sıramızda bükmelerimizi yapıyoruz. Arkadan ters örüyoruz. Ben bu on beş ilmeği örüp buraya geleyim, tekrar göstereyim. on dört tane ters ilmek ördüm. Burada bir tane ilmeğimiz kaldı. Bu bir ilmeği içeri alıyorum. Bu şekilde diğerini boş olarak sağ şişime aldım. bir, iki, üç tane ters ilmeğim oluştu ortada. Tekrar bunu bırakıyorum ve dört tane tersimiz oluştu. iki, dört. Bunu boş olarak alıyorum. Aradaki ilmeğimiz yirmi altı idi. yirmi dört tane ilmek öreceğiz. Diğerini de burayı da aynı şekilde öreceğiz. Hiçbir farkı yok. Ben sadece bir tanesini anlatayım, vaktinizi çalmayayım. Bir tane daha göstereyim. Evet, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane ilmek ördük. Buradaki bu son ilmeğimizi diğer ilmekle yer değiştiriyoruz. İçeriye alıyoruz ters ilmeğimizi. iki, üç tane oldu. Bir tane daha ters içeri aldım ve yine onu boş olarak alıyorum. İlmeklerimi örmeye devam ediyorum. Arkada yaptığımız hiçbir işlem yok. Düz olarak öreceğiz. Sadece bunları ters olarak örüyoruz. Bu boş aldığımızı ters örüyoruz. Herhangi bir işlem yok. Buraya geldiğimde tekrar göstereyim size. Evet, ilmeklerimizi düz ördük. Bu arkada ördüğümüz, arkada boş aldığımız ilmeği ters olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane arada tersimiz oluştu. dört, bir tane ters, arkada düz örüyoruz, önde ters düşüyor öne. Diğer ilmeklerimizi ise düz olarak örüyoruz. Hemen şuradan göstermek istiyorum iç kısmını.
Bakın iç kısmı düz. Düz yüzü burası oluyor bu şekilde. Evet, kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi bükmemizi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç tane ters ilmek ördük. Yine aynı şekilde bu ilmenin bir tanesini içeri alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ilmeğimiz oldu içeride. Tekrar bir tane daha alıyorum ve altı oldu. Bunu örmeden boş olarak şişimizi aldık. Bakın bir iki tane oldu. Kalan ilmeklerimizi örüp aynı şekilde bu tarafı da yapacağız. Bu tarafı yapalım. Arkadan örüp gelelim. Tekrar göstereyim. Evet, bükmemizi yaptık. Aradaki ilmeklerimizi ördük. Yine modelimize geldik. Bir tane ters ilmeğimizi yine içeri alıyorum. Ters olarak örüyorum. Bir ilmek daha örüyorum. Hemen bu bir ilmeği, üçüncü ilmeğimizi bırakıyorum. Bakın tam ortadaki bu ilmeği ikinci kökümüzü açıyoruz. Ters olarak ördüm. Aynı şekilde diğer ilmeği de bırakıyorum. Ters örüyorum. Ortada iki tane ters ilmeğim oldu. Boş aldım. Bir tane ters örüyorum. Yine ilmeğimizi bırakıyorum. Elimle bastırıyorum bıraktığım zaman, çünkü kaçıyor o zaman. İki tane ters ilmeğim oldu. Yine boşalıyorum ve örmeye devam ediyorum. İkinci modelimizi de aynı şekilde öreceğim. Buraya gelince yine göstereyim ikinci kez. Evet, burada bir tane ilmeği, ters ilmeğimiz kaldı. İkinci kökü ne zaman açacağız? Hemen bakalım. İki düzün arasında iki, dört, altı tane ilmeğimiz oluştu. Bu altı ilmeği ördükten sonra sekizinci sırada sekiz ilmek olacak şimdi bu sıramızda.
Bıraktım. Boş olarak aldım. Bir tane ters ilmek örüyorum. İkinci ters ilmeğimizi de ördüm. Arada iki tane ters ilmeğimiz kaldı. Üçüncü ilmeğimizi bırakıyorum. Bu üçüncü ilmeği içeri alıyorum. Dördüncü ilmeği boş olarak örmeden alıyorum. Bir ters ördüm. Yine aynı şekilde bu ilmeğimizi bıraktım. Sol şişimi alıyorum. Ortaya aldığım ikinci ilmeği örüyorum. Ortada iki tane ilmek oluştu. Bir boş, bir ters ilmek, tekrar bıraktım. İçeriye aldım ilmeğimi. Ters olarak ördüm. Arada iki tane tersimiz var. Boş olarak örmeden aldım ve örmeye devam ediyorum. İlmeklerimi aradaki bu ters ilmeklerimizi örüyoruz. Kenardaki bükmelerimizi de örmeye devam edeceğiz. Ne kadar öreceğiz bunları? Fıstıklarımızı yapıncaya kadar bu şekilde öreceğim. Fıstık sırasına gelinceye kadar hem bu dıştakini e, sürekli sağ ve sola açacağım. İçeridekini de aynı şekilde sağ ve sola açmaya devam edeceğim. Hemen şurada göstermek istiyorum size. Bakın kaç sıra olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu sırada fıstıklarımızı yapmışız. dokuz olunca e, bu aradaki ilmeğimiz, şuradaki ilmeğimiz altı olacak. altı tane ilmeği öreceğiz. sekiz ilmek olduğu sırada sekiz örmeyeceğiz. Hemen kökümüzü açacağız. Bunu da detaylıca anlatayım inşallah. Bu şekilde buraya kadar örüp geleyim ben. Evet. İlk ilmeğimizi dışarı aldık. İki ters ördük. Açmış olduğumuz bu iki ilmeği aynı şekilde dışarı aldım. bir, iki, üç tane arada ters ilmeğim oluştu. Boş olarak alıyorum. Bir ters ördüm. Tekrar. Evet, ben sıramızı tamamladım. Şuradan göstermek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu da dokuzuncu. Dokuzuncuyu yaptığımızda arka kısımdan arkadan fıstığımızı yapıyoruz. Size nasıl kolay geliyorsa öyle yapabilirsiniz.
İlmeklerimi örüyorum. Arkadan bu kısmı ters örüyorum. Burayı düz örüyorum. Evet, arada kaç ilmek kaldı onu göstermek istiyorum. Bu e, bükmelerimiz iki, dört, tekrar sayayım, iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimiz kaldı. Bakın yedi tane ters ilmek. Burada fıstığımızı yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle geçirip de birlikte de örebilirsiniz. Bu şekilde kolay oluyor. Bakın, İstediğiniz gibi örebilirsiniz. Bu baştaki ilk köke yapıyoruz. Diğerlerini olduğu gibi örüyoruz. Birinci fıstığımızı yaptık. Şimdi ise ikinci fıstığımızı yapacağız. Ters ördük. Bir, iki tane düz ördüm. Bir ters, bir, iki düz ve şimdi diğer fıstığımızı yapıyoruz. Bir, iki, üç ve dört. Fıstık yapıyorum ve evet, hemen göstermek istiyorum ön yüzden. Bakın ilk fıstıklarımızı yaptık. Şimdi bu ikincinin fıstıklarını aynı şekilde yapacağız. Evet, şimdi ön yüzdeyiz ve bükmemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kenarda ters ilmeğimiz kalmıştı. Bu fıstığı kapatıyoruz artık. Ters olarak örüyoruz. sekiz, dokuz, bu onuncu ilmeği kaydırıyorum. Bir sonraki sıra arka sırada fıstık yapacağım.
Şimdi iki tane burada tersim oldu. Bir tane daha açıyorum. Bunu siz bu arada iki ilmek yaptım ben. Siz üç tane yapabilirsiniz. Altı sırada da kurabilirsiniz. Araları biraz daha açık olsun isterseniz. Bir. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Arka sırada tekrar ikinci fıstığımızı yapıp e, burayı ikinci e, kökümüzü de kapatmış olacağız. Arkaya geldiğimizde tekrar göstereyim. Evet, şimdi ise arka sıradayım. İlmeklerimi örüyorum aynı şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane düz ilmek örüyorum. dokuz düz ilmekten sonra bu ilmeğimizi fıstık yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, bir, iki düz, bir ters, tekrar bir, iki düz, bir ters, tekrar iki düz ve bu sonuncuya bir fıstık daha yapıyoruz. İlk e, fıstıklarımız bitmiş oldu. bir, iki, üç, dört. dört tane dolgu yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İpinizin kalınlığına ve inceliğine göre üç yapabilirsiniz, beş yapabilirsiniz. Benim gibi dört tane yapabilirsiniz. Arada kalan ilmek sayımız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane iki model arasında on dört tane ilmeğimiz kaldı ikinci fıstığımızda. Bir daha göstermek istiyorum.
bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde tamamlayacağız. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz fıstıklarınızı. Şimdi şuradan göstermek istiyorum. Bu ilk fıstığımız tamamlanmış oldu. bir, iki, üç tane fıstığı tamamladıktan sonra bir, iki, üç. Bundan sonra kenardan kesmeye başlayacağız. Her iki yönlü hem sağdan hem soldan eksilteceğiz ilmeklerimizi. Nereye kadar eksilteceğiz? Hemen şuradan göstermek istiyorum. Bakın. Ve ben eksilteyim. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş tane e, fıstığı tamamladıktan sonra biz bir, iki, üç, dört fıstıktan sonra bu sağda ve soldaki kalan fıstıklarımızı yapmıyoruz. Sadece kökler devam ediyor. Burada ise fıstıklarımızı yapıyoruz. iki, dört, beş fıstık olduktan sonra fıstıklarımızı bırakıyoruz, yapmıyoruz. Modelimize ters olarak devam ediyoruz. Evet, buraya kadar ben örüyüm. bir, iki, üç tane ördükten sonra tekrar size göstereyim inşallah. Evet, bir, iki, üç tane fıstığımızı tamamladık. üç modelimizi tamamladık. Şimdi ise kesimlere başlayacağız. Hemen bitiminin akabinde kesimlerimiz başlıyor. Bismillah. Kenar ilmeğimizi ördük. Bükmemizi yapıyoruz. Düz olarak ördük ve hemen bu bükmenin dibinden ilk iki ilmeği ters olarak kesiyorum ve örmeye devam ediyorum. Ee, nereye kadar keseceğiz? Önden keseceğiz, arkadan öreceğiz. Arkadan kesme işlemi yapmıyoruz. Sadece ön kısımdan keseceğiz. Ve bu şekilde modelimizi örmeye devam edeceğiz. Hem bu sağ taraftan hem sol taraftan, bu sol tarafa geldiğimde tekrar göstereyim. Evet, sonda bükmemizin yanında iki tane ters ilmeğimiz kaldı. bir, iki, bu iki ilmeği birlikte örüyorum ve bire düşürüyorum. Bu şekilde Sürekli keseceğiz. Arkadan öreceğiz. Ön yüzden kesimini yapacağız. Hemen şuradan gösterelim. Evet, kesip bitireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. iki model daha kestikten sonra e, kaç sıra öreceğiz? iki, dört, altı, sekiz, on sıra. iki, dört, altı, sekiz, on, on, on iki sıra ördükten sonra e, tekrar ben size göstereceğim. Fıstığımız bittikten sonra ah, ve aynı şekilde kesmeye devam edeceğiz. Biz iki, dört, beş tane model uygulayacağız.